Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bir önceki videomuzda bahsetmiştik. Muhabbet kuşlarımıza kursak mantarı ilaçlarını vermiştik. Umarım e, güzel anlatımımızı beğenmişsinizdir. Yani benim kullanmış olduğum ilaçlar bunlar. Arkadaşlar bugün muhabbet kuşlarımızın fiyatları hakkında, ortalama fiyatları ne kadar, e, onlar hakkında konuşacağız. Yani Japoneslerin, jumbo tepelilerin, e, muhabbet kuşu jumbolar, jumbo yavrularının veyahut da jumboların yavru fiyatlarını, damızlık fiyatlarını e, kendi fiyat çerçevem dahilinde, yani ben piyasanın biraz aşağısına veriyorum. Yani bunu sizlere söyleyeyim arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle muhabbet kuşlarını almış olduğum fiyatları sizlere direkt aktarayım. Ee, sarı D F'ler arkadaşlar. Yeme düştüğünde almıştım bu muhabbet kuşlarını. Yani genç takımlar şu an üç aylık civarlarında. Bunların tanesi üç yüz T L. Yani şu an e, sarı D F'ler iki yüz elli üç yüzden başlıyor. Yani tanesi dört yüz lira, beş yüz liraya kadar e, bulabilirsiniz. Fiyatlar değişebiliyor. Sarı D F'mizi üç yüz T L'ye aldık. Mersin'de Bünyamin Odacı abimiz vardı. Ondan, ondan aldık. Genelde e, sarı D F, beyaz D F tonlarında yavrular besliyor. Japones besliyor. Evet, burada üç takım sarı D F'miz var. Alt tarafta e, benim kendi yavrularımdan yine damızlık. Bu kuşlar hazır arkadaşlar. E, benim kendi yavrum olduğunda biraz daha uyguna vermeye çalışıyorum. Yani yavrusunu aldığım kuşları genelde uyguna sahiplendiriyoruz. Arkadaşlar Japones çift kanat e, parçalı diye geçiyor bu parçalı klasik renklerde. Yani bunlar da iki yüz liradan, iki yüz elli liradan başlıyor. Kanat yapısına göre, iriliğine göre, ne bileyim pırpırının e, kalitesine göre. Yani iki yüz iki yüz elli liradan başlar. E, üst limit yok arkadaşlar. Alt limitleri söylüyorum ben. Bilginiz olsun. Bu da sarı taşıyıcı arkadaşlar. Arkadaşlar bu da kümesin elemanlarından, e, benim kendi yavrularımdan. Az kalsın çıkıyordu kerata. Yani bunlar da yüz elli iki yüz liradan başlıyor. O şekilde devam ediyor. E, Rainbow takımlar. Rainbow takımların e, ortalama olarak yavru yüz yüz elli liradan başlar. Yani damızlıklar da yüz elli liradan başlıyor. Yani fiyatlar e, aşağı yukarı bu çerçevede arkadaşlar. Dediğimiz gibi e, yükselebiliyor veyahut da düşürebiliyor. Yani herkesin kendine göre bir fiyat kategorisi var. Herkesin kendine göre bir fiyatı var. E, benim fiyatlarım dediğim gibi uygun.
Geçen sene Rainbow takımları vardı. Hani tanesini yüz liradan, yetmiş liradan, seksen liradan bu fiyatlardan veriyordum. Ee, niye bu fiyatlardan veriyordum? Şanlıurfa'dayız. Şanlıurfa'da Rainbow'u bilen, daha doğrusu Rainbow besleyen az olduğu için, talep az olduğu için Şanlıurfa'da piyasası yok. Ee, Şanlıurfa'da ucuz gidiyor arkadaşlar. Belki batıda bir şehirde olsak, büyük şehirlerde İstanbul, Ankara gibi yerlerde olsak buralarda fiyatlar biraz daha değişiyor, değişkenlik gösteriyor. Onları söyleyelim. Rainbow takımlar, Rainbow'ların tanesi yüz lira, yüz elli liradan başlar yavrular. Damızlıklar da yüz elli iki yüz liradan başlar. Rengine göre, kanat renklerine göre değişir arkadaşlar. Yani bu violet tarzda diye geçiyor. Yani şu an için e, tam olarak fiyatlara hakim değilim ama e, ortalama olarak normal bir fiyatlara sizlere söylüyorum. Jumbo kuşlar arkadaşlar. Jumbo muhabbet kuşları e, yavruları genelde yüz elli liradan veriyorlar. Yani pet shoplar falan da yüz elli liradan başlıyor fiyatları. Rengine göre, e, iriliğine göre, boyutuna göre değişiyor. Yani yavru muhabbet kuşları jumbo yüz elli liradan başlıyor. Damızlıklar da yine yüz elli iki yüz liradan başlar. Ee, ucu açıktır arkadaşlar. Herkesin bir fiyatı var. Herkesin belli bir fiyatları var. Ee, alt limitleri söylüyorum. Alt limit yüz elli iki yüz liradan başlıyor. Üst tarafta da e, jumbo takımlar var. Bunları ben aldığım fiyatları söyleyeyim. iki sene önce takımını üç yüz liraya aldım. Bunların takımını üç yüze aldım. Bunların takımını da üç yüz T L'ye aldım. E, dişimiz öldü arkadaşlar. Dişimizi kaybettik bu sene. Bakalım bunun yanına başka bir dişi atacağız. Yani bunları da e, üç yüz liraya aldık. Şu an için jumbo yavruları yine dediğim gibi yüz elli iki yüz liradan başlıyor. Damızlık fiyatlar da hani o şekilde bilin. yüz elli iki yüz lira diye bilin. Ama bu fiyatlar değişkenlik gösterebiliyor. Limon takımlar var. Benim gönlümde kopan fiyat iki yüz lira arkadaşlar. Düz renkler biraz daha tutuluyor. Biraz daha pahalı olduğu için bunlar da iki yüz liradan başlar. O şekilde bilelim. O şekilde söyleyelim arkadaşlar. Burada da jumbo erkeğimiz var. Ee, kerata bayağı bir tüye girmiş. Tüyleri dökülmüş. Jumbo tepeli erkeğimiz arkadaşlar. Ee, geçen sene bunu iki yüz elli liraya satmayı düşünmüştük. Yani bu boyutta falan değildi. Küçüktü. Bu kadar iri olmamıştı. O zaman paraya ihtiyacımız vardı. Ee, abimiz almadı iki yüz elli liraya. Ama bunu şu an iki yüz elli liraya satar mısın diye soracak olursanız benim gönlümde iki yüz elli lira etmez arkadaşlar. Yani daha fazla eder. Ben iki yüz elli liraya satmam bunu artık. Ee, Jumbo tepeli fiyatları da tane olarak e, dört yüz liradan, üç yüz elli dört yüz liradan başlar. Yani boyutuna göre, vasfına göre, tepesine göre yani bin liraya kadar, bin beş yüz liraya kadar jumbo tepeli bulma imkanınız var arkadaşlar. Yani bu fiyatlar e, belki size uygun gelebilir veyahut da pahalı gelebilir. Yani fiyat olarak bu şekilde jumbo tepeli fiyatları üç yüz üç yüz elli liradan başlıyor. Arkadaşlar burada da bir jumbo tepeli takım var. Mesela örnek olarak bir fiyat vereyim size. Bu jumbo tepeli erkeğimizin eşi yeşil dişiydi arkadaşlar. Bakın yeşil dişi. Bu dişiyle jumbo tepeli dişimizle bu jumbo tepeli erkeğimizin geçen seneki fiyatı yedi yüz elli T L'ye aldık bunu. Takımını yedi yüz elli T L'ye aldık. Yani bu sene fiyatlar biraz daha pahalı. Ee, niye pahalı? Çünkü yurt dışından ithal kuş gelmediği için fiyatları biraz e, yukarı çektiler. Üreticiler veyahut da pet shoplar, artık nasıl söyleyeyim ben sizlere. Yani üreticiler de haklı aslında bir bakıma. Bu seneye kadar yerli muhabbet kuşları yani gerçekten toptan fiyata gittiğinde on beş yirmi liraya gidiyordu. Gerçekten ucuz fiyatlar bunlar, on beş yirmi lira. Şu an kırk lira civarlarında arıyorlar yerli muhabbet kuşlarını. Öyle tahmin ediyorum. Bir jumbo tepeli erkeğimiz de burada var. Bu da benim kendi yavrularımdan. Yani bunlara fiyat biçilmez. Diyelim benim gözümde bunlar değerli, kıymetli hayvanlar ama yine de fiyat olarak ne derseniz bunlar diyoruz. Bugünkü videomuzda muhabbet kuşlarında fiyat listesi, fiyatları hakkında konuşuyoruz. Yani fiyatlar e, sabit değil arkadaşlar. Aşağı yukarı bu fiyatlar. Yani onları sizlere tekrar tekrar söyleyeyim. Demeyin ki abi bu fiyata muhabbet kuşu Japones mi olur veyahut da jumbo mu olur? Yani ortalama fiyatlar bunlar. Bunların tanesini üç yüz liraya aldık. Bunların dişi arkadaşlar. Dişi e, beyaz taşlı dişimiz. Yanındaki de sarı D F. Tanesi üç yüz liraya aldık. Evet, e, jumbo takımımız, genç takımımız. Yani bunu şu an satacak olsam üç yüz elli liradan aşağı satmam. Bakın arkadaşlar, jumbo takımını üç yüz elli liradan aşağı satmam. Bunlar benim gözümde böyle. Üst tarafta da Japonesler var. E, mantolular biraz daha ucuz gidebilir. Yani seksen lira, yüz liraya kadar mantolu bulabilirsiniz belki. yüz yüz elli liraya kadar. Bir önceki videomuzda muhabbet kuşlarımızın yavrularının bir tanesini ölmüştü. Bu kerataların bir tane yavrusu ölmüştü. Şöyle bir bakalım. Ee, gerçekten yuvalık açmaya korkuyorum. Yani gönül istiyor ki ölümler olmasın. Ölümle karşılaşmayalım.
Ama maalesef e, ölümleri olabiliyor. Arkadaşlar bunlar yeme düştüğünde bunlar yeme düştüğünde tanesini yüz elli iki yüz liradan satmayı düşünüyorum. Yani şu an için e, belirlediğim fiyatlar bunlar. Ama sağ salim yeme düşsünler. O zaman e, belli bir fiyat, aklımıza belli bir fiyat koyarız. Ona göre satarız arkadaşlar. Anne babamız güzel. Yani renklerine bakın. Annemiz sarı D F. Babamız da şöyle bir sarı kafa. Parçalı güzel bir erkek. Yani ben seviyorum. Benim kuşlarım gerçekten değerli kuşlar. Özel kuşlar benim için. Herkesin kuşları kendine öyle arkadaşlar. Yani herkesin kümesi kendisine özeldir. Kendisine e, güzel görükür. Yani fiyatlar aşağı yukarı bunlar. E, burada da yavrularımız var. Üç tane yavrumuz da burada var. Keratalar. Videoyu akşam çekiyorum. E, vakit bulamadım. Yarın işim var. E, çalışmaya gideceğim yarın. O yüzden dolayı bu saat olmuş. Saat e, yirmi bir sıfır sıfır civarları. Arkadaşlar Jumbo tepeli erkeğimiz. Bir de bunun dişisi vardı, kabak. Kabak da bu arkadaşlar. Bu takımı geçen sene yedi yüz elli T L'ye aldım. Mardin'de Halil abimiz vardı. Halil İbrahim Kaçmaz. Ondan yedi yüz elli T L'ye aldık. üç tane takım kuş aldım kendisinden. Ee, bir takım Jumbo tepeli erkek. Dişisi kabak. Ee, diğer takım da Jumbo tepeli erkek. Şu arkadaşlar az önce göstermiş olduğum erkek. Bunun eşi şuydu. Ee, yeşil tepeli. Ama bir türlü yavru almak kısmet olmadı. Belki bu sene eşi atarım atmam bilmiyorum. Ee, şu an için hangi takımları eşleyeceğim konusunda bir fikir yok. Onları yedi yüz elli aldık. Ee, o takımı yedi yüz elli aldık. Bir de e, şu takım var arkadaşlar. Dişimiz. Erkeğimiz öldü. Bu Japones dişiyi de yedi yüz elliye aldılar. üç tane takıma iki bin iki yüz elli T L verdik geçen sene. Yani üç taksite böldük. Parça parça vermiş oldum. Fiyatlar aşağı yukarı bu şekilde. Yani pahalı dersiniz veyahut da ucuz dersiniz. O sizin takdirinize kalmış. Benim kümesimdeki olan muhabbet kuşlarının fiyatları bunlar. Yani aşağı yukarı aşağı yukarı yüz elli liradan başlıyor diyelim. Yavrular yüz elli liradan başlar. Yani genelde arkadaşlar Şanlıurfa içi elden, Şanlıurfa içi elden teslim olduğunda biraz daha uyguna vermeye çalışıyorum. Yani örnek olarak e, Japones çift kanat yani iki yüz elli üç yüz liradan verebilirim. Yani bu şekilde verme imkanlarım var. Fiyatlarımız bu şekilde. Umarım e, videomuzu beğenirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdilik videomuz bu kadar. E, videomuzu beğenerek kanalımıza abone olarak bize destekte bulunabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Daha başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.